Değerli müşterimiz, 30 yıllık tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz.
Arkadaşlar günaydın. Bugüne başlarken global piyasalarda Asya'da, Japonya'da biraz artı var. 0.70 vadelilerde de spotta da. Çin tarafı 0.66 yukarıda, vadeliler yatay. Hang Seng Hong Kong tarafı eksi 0.70 civarında. Almanya ve İngiltere vadelileri artıda, dün ikisi de ekside kapatmıştı. Emtia tarafında genel olarak petrolde bir düşüş var. 0.88. Altında da 0.20'lik bir düşüş var. Dolar TL 41.05'ler civarında, yataya yakın. Euro TL'de 47.90. Euro dolarda 1.16'lar civarında seyrediyor. Dün borsa tarafında da %1.57'lik bir düşüş vardı BIST 30'da. Bankaların öncülüğünde bir düşüş oldu. 1.97. BIST %1.48 eksi kapatmıştı. 2 yıllık faizler 39.26'larda, 10 yıllıklarda 31.22 civarında. Amerika'da özellikle Nvidia'nın sonuçlarını açıklaması vardı ve tabii ki burada şöyle bir durum oldu. Genel olarak kapanış sonrası işlemlerde ilk başta daha negatif bir tepki vermişti ama sonra 2.7 kayıpla bir kapatmış oldu. Yani daha sonra sınırlandı. Ama yine şunu söyleyebiliriz. Şu anda da vadelileri hafif yatay gibi, S&P için konuşuyorum. 0.10'luk bir aşağıda. Çok büyük bir dalga ya da bir hareket şeyi söz konusu değil. Burada bakarken şuna bakacağız. Tabii ki Amerika'da yine faiz indirimleriyle ilgili süreç ne olacağı, bu yıl 2 ya da 3 faiz indirimi söz konusu olacak. Öte yandan tabii burada bir Beyaz Saray'ın yaptığı açıklamada bir Fed yetkilisinin görevden alınması gibi bir durum var ama burada tabii ki hukuki bir süreç olacaktır. Burada Fed'deki Lisa Cook'un avukatları da bu hukuksuzdur, bunun geri dönüşü olmalıdır şeklinde biraz daha yargıya taşındığını görüyoruz. Tabii bunlar nasıl sonuçlanır önümüzdeki günlerde görürüz ama şu anda her halükarda sanki piyasalar hala şeyi fiyatlıyor. Daha çok faiz indirimlerini fiyatlıyor. Burada Japonya ile ilgili şeyler var, beklentiler var. Yani Japonya ile ABD'nin anlaşması söz konusu. Tabii burada şöyle bir durum da vardı. Japonya burada 550 milyar dolarlık bir yatırım düşünüyordu Amerika'ya. Yani bunlar müzakere edilecekti. İşte ticaret anlaşmaları dahilinde. Sanırım bu biraz ertelenmiş gibi. Yani bu da bir basına göre iddia edilen bir şey. Ama yine de baktığımızda Japonya'da falan herhangi bir hareket görünmüyor. Toparlayacak olursak global tarafta çok çok rahatsız edici, çok büyük bir gelişme yok. Jeopolitik tarafta Rusya-Ukrayna ilgili acaba işte bir hafta 10 günlük bir süre kaldı. Bu süre içerisinde bir araya gelme yönünde bir inisiyatif kullanacak mı Rusya? Bu tabii ki her an değişebilen bir şey gibi düşünebilir, satranç gibi düşünebiliriz. Bu gibi şeylerin nasıl hareket edeceğini kestirmek zor ama orada duruyor. Suriye'de zaman zaman çok yansımıyor belki genel medyaya ama orada zaman zaman şeyler, çatışmalar olabiliyor. İsrail'in orada bazı hareketleri var. Öte yandan şey tarafında YPG tarafıyla merkezi hükümet arasında bazı gelgitler var. Yani o bölge hala tam bir şeye oturmadı. Yani tamamen böyle yatırım yapıları hale gelmedi. Ama muhtemelen bu pazarlık süreçleri devam edecektir. O tarafta da biraz daha göreceğiz ama şimdilik özellikle gündeme gerilmiyor. Ama geri planda bir şeyler oluyor o tarafta da. Yani bugün için temel tarafta biraz şey var. Yani bir negatiflik yok ama iyi haber de yok. Bu da zaman zaman işte hisse bazlı hareketleri tetikleyebilir. Zaten birazdan Göksel de teknik açıdan da bir değerlendirme yapar. Ama temel tarafta ana gidişten, yol haritasından bir sapma yok. Ayrıca şirketlerle ilgili haber var. Türk Telekom, onu daha sonra en sona doğru anlatacağım. Yani orada da çok önemli bir haber var. İmtiyaz Sözleşmesi'nin imzamız. Onunla birazdan onlara da değineceğim. Ben şimdi Göksel'e bırakıyorum sözü. Daha sonra o haberlerle birlikte de biraz daha detay vereceğimiz önemli gelişmeler olduğunu da belirtmek isterim. Buyur Göksel.
Herkese günaydın. Endekste son günlerdeki güçlü yükselişin dün bir sürede olsa ara verildiği bir seans veya gün izledik. Satışların genele yayılmış olması burada tedirgin edici unsur, ancak şimdiki geri çekimini bir düzeltme hareketi olarak değerlendiriyoruz.
Cemal Bey'in de bahsettiği gibi temel yönü etkileyecek temelde bir önemli bir gelişme yok. Bu da son günlerdeki güçlü yükseliş sonrasında dünkü hareketin normal bir kar realizasyonu olarak değerlendirmemize neden oluyor. Teknik göstergelerde sınırlı bir bozulma söz konusu. Ancak bugün gerçekleşecek kapanışta en azından haftanın sonuna yaklaştığımız bugünlerde yönde belirleyici olacak. Kanaatindeyiz ki bugünkü kapanış önümüzdeki haftanın ilk günlerinde de yön konusunun ana etkeni olur. 11.252 seviyesini burada bir destek bölgesi olarak takip edeceğiz. Gün içi hareketlerde bir önceki zirvemizde bu seviye. Bu seviyenin üzerinde kalındığı sürece geri çekilmelerde ciddi bir bozulma veya sertleşme beklememekle beraber mevcut pozisyonlarında bu desteğin üzerinde sürdürmesini uygun buluyoruz. Ancak beklentimizin aksine 11.252 seviyesinin altında yaşanacak bir kapanış bir miktar baskıyı arttırabilir. Bu nedenle kısa vadeli oynaklara duyarlı veya yakın dönemde açılmış bir pozisyonlama varsa burada kar stoplarını veya zarar stoplarını çalıştırmakta fayda var. Bahsettiğimiz desteğin kırılması halinde bize ilk etapta 11.090 ve aşağıda da 10.786 desteklerine kadar bir geri çekilmeye neden olacak hareketler görebiliriz. Vadeliye geçersek Ağustos vadeli sözleşmede vade sonuna çok yaklaştık. Dünkü hareketlerle beraber %1.29 oranında bir değer kaybı gerçekleşti. 12.608 seviyesinde de kapanış gözlemledik. Burada da 12.850 seviyesi bir kritik direnç bölgesiydi. Geçtiğimiz günlerde bu direncin geçilememesi ve dünkü satışlarla beraber teknik göstergelerde de bozulmanın arttığını söyleyebilirim. Bugünkü fiyat oluşumlarıyla beraber 12.550 seviyesini bir destek bölgesi olarak takip edeceğiz. Bu seviyenin üzerindeki fiyatlamalarda mevcut pozisyonlar, mevcut uzun pozisyonlar sürdürülebilir. Ancak vade sonuna yaklaştığımızda göz önünde bulundurursak biraz daha bugünlerde volatilitenin arttığı bir süreç görebiliriz. Ağustos vadeli sözleşmeden Ekim vadeye dönüşlerin yaşanacağını da göz önünde bulundurarak 12.550 ve altındaki fiyatlarda uzun pozisyon açısından satış denenerek geri çekilmeler için yeni bir ya da diğer vade açısından nakit oluşturulabilir. Sanayi endeksi grafiğinden de bahsetmek istiyorum. Bugün 15 Ağustos itibariyle 13.900'ü görmüştük. Bir önceki gün dün yani 15.000'e kadar 2000 puanlık bir marj yakalandı. Dünkü satışlarla beraber burada bir geri çekme eğiliminin biraz daha netleştiğini söyleyebilirim. Kısa vadeli indikatörlerde burada biraz daha bozulmanın artmış olması destek bölgelerinin önemini de arttırıyor. 14.520 seviyesi sanayi endeksini takip edenler için veya sanayi hissesini takip edenler için sanayi endeksi açısından kritik bir destek. Bu seviye orta vadeli trendin alt bandı olması açısından önemli bir bölge. Bahsettiğim desteğin üzerinde kalındığı sürece sanayi hisselerinde pozisyonlar rahatlıkla sürdürülebilir. Ancak beklentimizin aksine bu seviyenin de kırılması kısa vadeli bir düşüş trendinin işareti olacaktır. Bu nedenle de sanayi endeksini veya sanayi hisselerini yakından takip edenler açısından bahsettiğim desteğin altındaki fiyatlarda Burada da bir satış stratejisine yönelmek yararlı olacak kanaatindeyim. Şu anda aktarabileceklerim bu kadar. Herkese bol kazançlı bir gün diliyorum.
Herkese merhabalar. Dün Aselsan tarafında bazı gelişmeler oldu. Aselsan şirketin mevcut alanını iki katından fazla arttıracak olan Ankara'daki Oğulbey Teknoloji Üssü'ne 1,5 milyar dolarlık yeni tesis yatırımı yapacağını açıkladı. Dün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Aselsan'ın 14 tane tesis açılış töreni, çelik kubbe teslimatları ve Oğulbey Teknoloji Üssü'nün temel atma törenine katılmıştı. Burada 14 tane tesisin açılışı yapıldı ve Aselsan Türk Silahlı Kuvvetleri'ne 460 milyon dolar tutarında 47 adetlik bir çelik kubbe araç teslimatı yaptı. Burada bu gelişmelerin ardından da Aselsan Oğulbey Teknoloji Üssü'nde 1,5 milyar dolarlık bir yeni yatırım yapacağını açıkladı. Bu yatırım için Aselsan'a 6500 dönümlük bir alan tesis edildi Ankara Oğulbey bölgesinde. Ben hatırlatmak isterim ki Aselsan 5000 dönümlük açık alanda faaliyetlerini şu an için gösteriyor ve bu yatırımla birlikte şirketin mevcut alanı iki katından fazla artmış olacak. Dün Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın yaptığı açıklamalarda 2026'nın ortasından itibaren bu tesislerin faaliyete geçmesi planlandığı açıklandı. Şirket tarafından yapılan açıklamada da burada çelik kubbeye oluşturacak hava savunma sistemleri başta olmak üzere kritik teknolojilerin üretiminin yüksek hacimli seri üretimi gerçekleştirecek ve 2026'nın ikinci yarısından itibaren şirket burada gelirlerine de katkı bekliyor ve buradan elde edilecek gelirlerle de yatırımın finansmanı planlanıyor. Ayrıca bu yatırımın finansmanı için yatırım taahhütlü avans kredileri kullanılacağı ve Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'ndan proje bazlı yatırım teşvikleri alınacağı açıklandı. Mevcut şehir içinde kalan ve operasyonel anlamda işletme zorluğu yaratan yerleşkelerde gelir paylaşım modeliyle yatırım amaçlı olarak değerlendirilecek ve buradan da bir kaynak girişi beklediklerini açıklıyorlar. Henüz burada bir büyüklük olarak nereden ne gelecek finansman anlamında bir açıklama yok. Söylemek için de daha zaten çok erken ama genel olarak artan seri üretim kapasitesi şirketin Ar-Ge yetenekleriyle istihdam fırsatlarını da arttıracak olmasını Aselsan'ın uzun vadeli sürdürülebilir büyümesi için olumlu bir gelişme olarak değerlendiriyoruz diyebiliriz. Ayrıca Aselsan sene başından beri endeksin oldukça üzerinde, endeksin %120 üzerinde bir performans sergiledi. Son bir yılda da bu oran %180'di. Her ne kadar Çarpan bazında Aselsan artık geçtiğimiz sene başında, yani bu sene başındaki kadar ucuz gözükmese de artan savunma sanayi harcamalarından küresel ölçekte faydalanacağına inanıyoruz. Elindeki backlog'u da tarihsel yüksek seviyelerine yükseldi. Açıkçası Aselsan için şu an al önerimizi sürdürmekle birlikte bu haberi de olumlu olarak değerlendirdiğimizi söyleyebiliriz. Öte yandan Türk Sigorta tarafında da bugün bir temettü dağıtımı gerçekleştirilecek. Yaklaşık %2'ye varan bir temettü verimi var. Detayları günlük bültenimizde görebilirsiniz. Ben sözü ekip arkadaşlarıma aktarıyorum. Herkese iyi seanslar.
Arkadaşlar günaydın. Çok kısa iç talep tarafından bahsetmek istiyorum. Şimdi iç talepte dün bahsetmiştim işte indeks bilgisayarla görüştüğümüzde işte Temmuz'da Ağustos'ta da özellikle şey tarafında telekomla ilgili işte cep telefonu vesaire bu tip harcamalarda hala belli bir şekilde tüketim devam ediyor. Yani bir şekilde şey var, talep var. Ama tabii ki genel olarak baktığınızda trafikler çok çok yüksek değil. Mesela şey tarafına bakarsak işte mağazacılık yani gıda dışı perakende tarafına bakarsak orada şunu görüyoruz. Trafikler yaz aylarında etkisiyle belki yavaş gidebiliyor sektördeki şey durum. Ama yine de büyümeler iyi görünüyor. Yani burada daha çok bir şekilde yani daha az kişi belki şey yapıyor, alışveriş yapıyor ama rakamlar biraz daha büyük oluyor. Yani 5 kişi yerine 3 kişi alışveriş yapıyor ama bunlar da daha büyük rakamlar yapıyor ve sektörde buna teşvik ediyor. Gıda perakende tarafında Temmuz Ağustos güçlü, yani güçlü beklentiler dahilinde hatta yani şey olarak büyümeleri hala iyi görünüyor şokla görüştüğümüzde. Tabii ki Eylül ayı önemli her zaman, okul başlama sezonu. Bu sezondaki hareketler de önemli olabilir. Yaz sezonu bitip şeyi daha sonbahara girerken. Ama şimdilik böyle sıkı ekonomi politikalarının uygulandığı bir dönemde hala dengeli bir şey var, iniş var talep tarafında. Bunu gözlemledik. Otomotiv tarafında en son aldığımız indikasyonlar 100-110 bin aralığı da olabilir yönünde. Yani normalde bu aya başlarken biz yine Ağustos'ta vergi olayından dolayı aşağıda kalabilir mi acaba diye revize etmemiştik tahminlerimizi, yıl tahminlerimizi ama ister istemez bu Ağustos rakamları Eğer 100-110 bin arasında gelirse o zaman yukarı bir revizyon, yıl tamamı için olan rakamları bir miktar revizyon yapmak gerekecek. Çünkü 100-110 bin araba satılması ki hele vergi artışlarının olduğu bir dönemde her şeye rağmen bir şekilde bir para olduğunu para olduğunu gösteriyor öyle ya da böyle tüketim tarafına, yani bir kısım tüketip bir kısım tüketmese de. Türk Telekom'la ilgili haberden bahsetmek istiyorum. Yani zaten dün biz onun biraz şeyini de yaptık. Aslında olasılıkların artmaya başladığını da dile getirdik. Nedir? Buradaki önemli nokta özellikle şeydi, bu imtiyaz sözleşmesiyle ilgili gelişmeler. Onun öncesinde de işte ne oldu? Dünkü açıklamalarda işte toptan şeyleri var. Çünkü bunları geniş bantta bir miktar yani Türk Telekom belirleyici orada ve orada netleşti. Yani orada uygulanacak faiz diyelim artışlar üfeye bağlandı. Biraz daha netleşti. Aslında bu sektördeki önemli bir adımdan bir tanesiydi. Belirsizliği azaltması ardından. Şimdi Telekom imtiyaz sözleşmesi şey yapıldı, imzalandı. Burada 2,5 milyar dolarlık bir rakam var. KDV dahil 3 milyar dolar. Şimdi 2,5 milyar dolar, KDV dahil 3 milyar dolar. Tabii bunun bir ödeme planı var. Yani 2026-27'de 500'er milyon dolar, 2028-34'te her yıl 200 ve 2035'te de 100 milyon dolar. Yani bu ne yapılacak? Bir kere bu 2,5 milyar 3 milyar KDV dahil rakamı bölmüşler. 10 yıla dağıtılmış görünüyor. Ama ilk önümüzdeki 2 yıl şey olacak, yani 2026 ve 2025 500'er milyon ilk başta daha yüksek bir rakam olduğunu göreceğiz. Daha sonra 10 yılda da tamamlanacak. Bunun yanında bir de şunu diyor ki sana imtiyaz sözleşmesini veriyorum. Artık bundan sonra altyapının sağlanması, işletilmesi, bunları sen yapıyorsun. Fakat diyor ki 10 yıl önümüzdeki 2050'ye kadar 25 yıl boyunca 17 milyar dolarlık yatırım yapacaksın diyor. Ama tabii bunu yaparken diyor koşullara bakacaksın, maliyet yapına bakacaksın. Ama diyor ki ben bu sana sözleşmeyi verdim. Bu yatırım zaruri bundan sonra.
Bu aslında zaten normalde şirketin yaptığı yatırım bu seviyelerde, hatta daha fazla da dönemde yatırım yaptığını gördük. Yani bu şey anlamında gördük biz bu tip şeyleri. Yani yatırımları yaptığını gördük. Şimdi o yüzden yine 25 yıla böldüğünüz zaman her yıl yaklaşık olarak şöyle 680 milyon dolar bir yatırım anlamına geliyor. Yani 680 milyon dolar bakıyorsunuz 2050'ye kadar yatırım yapacak. Şimdi tabii burada ne olacak diye bakarsak zaman içerisinde, ya tabii burada bu arada her yıl 680 milyon dolar yapacak anlamında değil ama her yıl bir miktar belki ilk yıllarda daha az yapabilir, daha sonra artırabilir. Bunları da bugün bu arada saat 17'de bir telekonferans yapacak Türk Telekom yönetimi, onları burada konuşacağız. Ama şunu söyleyeyim size, 2026 ve 27'de 1.3'er milyar dolarlık iki tane yatırım var. Yani yatırım tutarı, bu iki yatırımı toparlarsak ve 17 milyarı tam 25'e bölerek gidersek, yani önümüzdeki 5 yılda aslında 5 yıl, yani önümüzdeki 2 yılda 2,5 milyar dolarlık bir şey var. Önümüzdeki 5 yılda da yaklaşık olarak 5 milyarlık bir yatırım ve harcama var. Şunu söyleyeyim, her yıl zaten bu şirket 1 milyara yakın bir şey yapıyor. Aslında yatırım şeyini fazla arttıran bir durum yok. Yani aslında tamamında biz Türk Telekom için bu şeyi sektör açısından da kesinlikle olumlu bir gelişme olarak değerlendiriyoruz. Bundan sonra ileriye dönük resimde netleştiği için eğer stratejik bir şey satış olur, bilmiyoruz o tip şeyleri ama öyle şeyler için de sanki zemin artık hazır. Çünkü bütün rakamlar ortada. İleri dönük ilerlemek için Türk Telekom'da bir şey var ve belirsizlik ortadan kalkmış durumda. Bir konu var. O da 5G lisansları. O da önümüzdeki birkaç ay içerisinde olacak. O mobil operatörlerin hepsini ilgilendiriyor. Turkcell'i de, Türk Telekom'u, Vodafone'u da. Orada da 2 milyar başlangıç ama 4-5 milyara da çıkabilir yani, bilemiyoruz orayı. Oradan da bir şey olacak tabii. Orada belki Turkcell daha güçlü kalacak. Daha yüksek pazar payı olduğu için. Ama sektördeki taşlar oturuyor. İşte bu ne anlama gelir dersek tabii ki bu Türk Telekom'un haberini epeydir de zaten yılbaşından beridir iyi performans gösteriyor.
Bunu olumlu algılayabilir piyasa. Ama tabii şunu da düşünebilir. Ya burada bayağı bir para çıkacak. İşte zaman, ama ödeme planına baktığımızda şirketi bir şekilde kötü ya da zora sokacak bir şey yok. Yani öyle bir şey yok. Artı o zorunluluk olan yatırımlar zaten her halükarda şirket tarafından yapılan yatırımlar. Bunun altını çizmek isterim. Yani genel anlamda şey olarak buradaki durumu ifade etmekte fayda var. Yani bu yatırımları her halükarda zaten yapıyor. Geçen 20 yılda da şirket ciddi yatırımlar yapmış. Belki son 10-20 yılda yine 25 milyar civarlarında bir şey var. Onu tam olarak çıkarırız rakamlarını. Ve şu anda firma değeri FAVÖK 2.9'da işlem görüyor. Şimdi bundan sonraki dönemlere bakarsanız işte borcu biraz artıyor gibi görünebilir. Ama yine de şeye bakarsanız, yani normal yapısı içerisinde bakarsanız bunlar da yürütülemeyecek işler değil. Borç artmasını nasıl algılar? İşte Türkiye ile ilgili ama işler kötüye giderse o zaman da algı bozulur. Öyle söyleyelim. Yani Telekom'u değerlendirirken bu şekilde değerlendirmek lazım. Çünkü borç şeyi artıyor, yatırım requirement'ları artıyor. Ama ileriye dönük iyi hikayelerdeki birçok şirket yatırım yapmaya başladı. Daha şey olarak onun dozajını ayarlayabilecekler. Sonuç olarak sonucu olumlu değerlendiriyoruz. Ama reaksiyonlar dediğim gibi kısa vadeli zaman içerisinde bir borç yükü arttığı için dalgalı olabilir. Bugünkü toplantıda da anlatacakları da önemli şirketin. Ama sektörün belirsizliği açısından bir şekilde durumun netleştiğini görüyoruz. Ama 5G ile birlikte Turkcell için de gelişi şey yapacak, netleşecek. Biz bir miktar Turkcell'i daha ucuz bulmaya devam ediyoruz ama Telekom açısından da bu gelişmeyi biz olumlu değerlendiriyoruz. Yine hep altını çiziyorum. Bakın çok olumlu ve Türkiye'nin ilerisi için çok önemli bir gelişme. Ama yatırım olunca o konu, yani para çıkışı da gerektirdiği için piyasanın tepkileri biraz böyle zaman içerisinde temkinli yaklaşabilir, şey yapabilir. Ama DRM'yi gördüğünüz zaman onun detaylarını da tabii daha bakmamız gerekecek. Ama 25 yılda artık Türk Telekom sorgulanmayacak. Çok badireler atlattılar ve bu şirket ileriye dönük olarak Türkiye açısından ve dijital çağda da önemli bir noktaya gelecek diye böyle etraflıca bir değerlendirme yapmış olur. Bugüne <laughs> dönersek, bugün ne olacak, düşecek mi, yükselecek mi konusunda şunu söyleyebilirim. Bir süredir zaten dinleniyordu hisse ama yılbaşından beri çok iyi performans gösterdi. Bu habere bir miktar ben olsam olumlu tepki verirdim.
Elim şeyde ama bazen beklenti satın aldı deyip biraz sürümceme de olabilir. Biraz piyasanın moduna ve genel bakışa göre hareket edecektir. Ama benim ilk tercihim ne derseniz böyle bir belirsizliğin ortadan kalkmasını olumlu olarak değerlendiririm. Borç konusunda şu anda dert etmem çünkü ileride yatırımları finansal koşullara göre düzenleme esnekliği olduğu için şu anda belirsizliğin ortadan kalkmış olması daha önemli olarak değerlendiriyorum. Benim de söyleyeceklerim bu şekilde. Herhangi bir
Bu kayıtta yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.